Ya canım çok sıkıldı. Acaba yapsak bizi hiç kimse evlat edinmedi.
Abi, kimse bizi evlat edinmiyor.
Evet ya.
Pardon, ben iki tane çocuk evlat edinecektim.
Abi
Evet, birisi geldi.
Teşekkür ederim. Aa, burada sadece iki çocuk kalmış.
Evet.
O zaman sizi alayım. Hadi gelin.
Tamam. Senin adın ne?
Benim adım Almira.
kişilerin arabasına binmeyiz. Biz tanımadığımız kişilerin arabasına binmeyiz.
Kartal sen arabanın... Sizin adınız ne?
Benim adım Kartal. Kardeşimin adı da Ada.
Tamam, hadi binin Ada ve Kartal. Ada sen yanıma
Abi niye
Ada sen benim yanıma otur.
adını söylüyorsun?
Kartal da buraya otur.
Belki bizi kaçıracak.
Ne?
Senin adın ne?
Niye abi niye adını söyledi? Belki bizi kaçıracak. Arabasına da aldı.
Ben bugün yeni bir ev satın alacaktım. Hadi bakalım.
İn.
Sen bizi kaçırdın mı?
Kaçırmadım. Ben iyi niyetli bir insanım. Ne olursunuz bana lütfen hırsız demeyin.
Evet ya. Zaten sen bana hiç evlat edemedin adaya da.
Evet. Ben çok iyi bir anneyim. Size çok iyi bakacağım. Hatta okula bile yazdıracağım. Adanın tam okula gitme yaşı gelmedi. O yüzden onu okula bırakmayacağım. Hadi gelin, burası bizim evimiz. Kartal neredesin oğlum? Eve mi girdin?
Odamdayım.
Odana mı çıktın? Hadi gel Ada.
Şimdi de.
Bu evde kaybolurum resmen.
Kaybolmazsın. Ben sana her yeri bir göstereyim. Zaten bu evde çok büyük bir ev değil. Gel.
Bizim yetimhanemiz çok küçüktü.
Evet.
Olsun, buraya da alışırsınız.
Evet ya, ben üstümü değiştirdim anne. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun oğlum. Çok yakışıklı olmuşsun.
Evet.
Ada korkma, tamam mı? Buraya zamanla alışacaksın. Her şey çok güzel gidecek. Ben de rahat şeyler giyeyim. Şimdi aç mısınız çocuklar?
Abi.
Ben açım. Şu anda ben yürümemi değiştiriyorum.
Tamam Ada sen aç mısın kızım?
Bilmiyorum yani. Açım.
Yiyebilir misin?
Yani yerim çünkü birkaç gündür bizim abimiz yok. Ablalarımız da başka yerde çalışıyor. Bir de 3 gündür yemek vermiyorlar.
Yani çok pis yemekler veriyorlardır onlar şimdi. Ben size çok güzel bir yemek hazırlarım.
Anne.
Ne istersiniz yapayım. Ne istersin oğlum sen?
Anne. Sana bir şey söylemem lazım.
Hı.
Az önce rüyamda bizim kırgın ebe annemiz var ya.
Hı hı.
İşte o hiçbir yere götürmedi. Evde sadece temizlik yaptırdı.
Ya.
Hı hı.
Ay çok kötü bir rüya görmüşsün o zaman oğlum.
Evet ya, sonra sen bir çok iyi annesin. Sana çok iyi davranırız.
Evet. Şimdi siz yemekte ne istersiniz? Onu yapayım.
Ben sosisli sandviç.
Tamam, sen ne istersin Ada?
Ya ben de sandviç alayım.
Tamam, ben ikinize de iki tane sosisli sandviç yapıyorum o zaman.
Ada bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Kardeşim.
Şöyle mikrodalgaya atayım. Birini fırına, birini de mikrodalgaya.
Abi bu kadın iyi birine benziyor.
Abi. Ay. Kardeşim bir şey diyecektim de. Unuttum ne diyeceğimi. Ama olsun.
Abi bu kadın iyi birine benziyor.
Abi. Ay al. Kardeşim. Kardeşim.
Ben niye abi diyorum? Efendim?
Bir şey diyeceğim. Oyun oynayalım mı? Sen bana maymuş ver. Ben de sana
Çocuklar yemek hazır. Yemekten sonra oynarsınız.
ben buraya oturacağım.
Tamam.
Nom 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 nom.
Afiyet olsun çocuklar.
Nom.
Nasıl, beğendiniz mi?
İçecek ben de istiyorum. Hep sosis yiyeceğim.
Çok güzel olmuş.
Nom nom.
Tamam, içecek ne istersiniz? Kuru kalmasın boğazınız.
Ben meyve suyu isterim.
Ben su istiyorum.
Nom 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 nom. Nom nom.
Tamam.
Süt içiyor mu? Benim bitti.
Al bakalım meyve suyunu.
Tamam, ver.
Sen de suyunu al.
Abi yerimden kalk.
Beğenmenize sevindim çocuklar. Ben evi temizleyeceğim. Bu şekilde süpürge mi aç?
<laughs>
Çocuklar anneniz size aynı... Oğlum annesi...
Efendim.
Rüyanda anne sana aynen böyle temizlik mi yaptırıyordu?
Evet.
Ya kıyamam. Demek ki anne kötü anne korkusuyla yaşıyor.
Ben korkuyordum. Ben çok korkuyordum.
Rüyandaki gibi bir anne evlat edinecek diye mi?
Abla. Abla.
Bana anne diyebilirsin.
Yok ben adaya diyorum. Abla.
Ama Ada senin kız kardeşin. O 2 yaşında, sen 6 yaşındasın. Daha kaç yaş büyüksün? Ona kardeşim demen lazım ya da Ada diye.
Ada duymuyor. Ada.
Ada, kızım.
Efendim.
Kardeşin sana bir şey diyor.
Efendim dedim ben de zaten.
Temizlik yapıyorsun da. Ben sana bir şey söylemem lazımdı. Odamda bir şey yapacağım. Benim kankam arada unutmuşum. Hemen geliyorum. Tamam mı? Onunla Roblox oynayacağım çünkü.
Sen de mi temizlik yapıyorsun?
Ben...
Yok Ada.
Evet, biz hep yetim anne de hep temizlik yaptırıyorlardı. Bizim eski annemiz de.
Ya bırak yapmayın. Siz rahatınıza bakın lütfen.
Alo. Kanka Roblox oynayak mı? Olur. Hemen seni böyle.
Abi sen telefonu nerede buldun? Annemiz kızabilir.
Yok kızmam. Şimdi...
Ben eski annemize alışmışım.
Alo.
Bir tane telefonu açtım.
Alo.
2 saniye yapıyor.
Roblox'a girdim.
Hemen kızardı bize.
Benden gir ama. Tamam mı?
Tamam gel kızım hadi.
Tamam. Ama benim yemeğimi bitirmem lazım. Yemekten sonra ararım seni.
Sen de bana çok benziyormuşsun kızım ya.
Tamam, bay bay. Bay bay.
Hey, Benziyor muyuz?
Evet. Baksana ikimiz de sarı saçlıyız. Seni çok benzettim kendime.
Anne, kankam aranmış. Aras yemeğini yiyip beni arayacakmış. Çok sessiz olun ama. Tamam mı?
Tamam, ben sana yeni tablet aldım bu arada.
Ne, her zaman istediğim tablet.
Tamam, al bakalım tabletini. Ay, adaya mı verdim ben?
Ver çabuk. Bana ver.
İki tane vardı zaten. Birini ada alsın.
Zaten ben
Tablet ararsa da tabletten arayacak.
Biri kapıya mı geldi?
ada
Evet, bir tane kız kapıdaydı ama gitti. Hala dışarıda. Şimdi çıktı.
Dur ben bir bakayım, siz evde kalın, tamam mı?
ben çok korkarım bir şey olursa.
Bir şey yapmaz kız ya. Okulumuzun önünde bir tane servis geldi. Ama bu kim ya? Neyse. Arabayı güzel bir yere koyayım bari.
Anne açılmıyor.
Ne?
Bak itemiyorum.
Anne.
Efendim?
Anne.
Ben arkadaşım Azra'ya Roblox oynamak için arayabilir miyim?
Ben de
Arayabilirsin. İstediğiniz zaman istediğiniz kişi arayın. Ben bir şey demiyorum. Tamam mı?
Aras, benim kankam Aras ve Çınar, onlarla oynayacağım.
Bugün bir tane aile evlatında, bir tane anne evlatında abimle benim ve villada kalıyoruz.
Tamam, Çınar'ı aradım.
Roblox oynayalım mı?
Evet.
Belki de izin veriyorum. Tablete hiç kızmıyorlar. İstediğimiz yemeğe pişiriyorlar. Bize kurumuş et vermiyorlar. Kurumuş ekmekler. Yerden bulduk, yerden falan vermiyorlar.
Anne.
Efendim oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Roblox'tan çok güzeldi tadı.
Zıplamamı ve yürümemi böyle yapar mısın?
Ha evet, o daha yeni ev.
Çok istiyor canım.
<laughs>
Ya.
O ne ya?
Kalsın bak oğlum.
<laughs> Anne mi?
Anne dışarıdan palyaço sesleri geliyor. <laughs>
Ben çok korkuyorum.
Palyaço sesleri. <laughs> Palyaço. <laughs>
Anne.
Böyle yapıyor. Ha diyor.
Ya.
Ben çok korkuyorum. Anne ben nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun oğlum. Çok rahata benziyor bunlar.
Tekrar. Ne?
Çok güzel olmuşsun oğlum. Çok rahata benziyor bunlar.
Anne.
Atatürk Ata da çok güzel giyim.
Anne senin adın ne? Adı ve soyadı.
Almira Taşdelen.
Tamam.
Hadi çocuklar çok çok geç oldu.
Anne kaç yılında?
Pijamalarınızı giyip uyuyun lütfen. Saat 8'i geçiyor.
Tamam anne bir dakika. Abi bir gelsene.
Tamam giyiyorum.
Sana gizli bir şey soracağım. Ben bilgisayardan araştırdım. Annemizin doğum günü bugünmüş.
Yaşasın, yarın olacak. Yarın kutlayacağız. Ondan sonra hediye için ona iPhone paramı alacağım.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir pasta bu.
Sana iPhone aldık.
Ben İnternetten araştırdım Amine Taşdelen'i. Amine Taşdelen'in doğum gününü araştırdım ve bugün oyunu fark ettim. Hadi gelin aşağı pastayı üfle.
Oo, çok...
Anne hatta senin için doğum günü hediye için iPhone aldım. iPhone Pro Max.
Evet, elimde şu an ayarlamalarını yapıyorum. iPhone çok güzelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Bunu hiç unutmayacağım.
Sarılmak istiyorum.
Sarıl hadi.
Çok iyi yumuşaksın anne.
Anne bak ben sana bir şey yapacağım.
Ne yaptın?
Sana bir şey yapacağım bak.
Öpücük. Ay ne güzel. Hadi şimdi artık uyuyalım çocuklar. Yarın çok güzel bir gün olsun.
Bir de sana
Hadi.
çek.
Ben aşağıda yatacağım. Ay ben
Ne oldu kızım?
Dediğine bir şey diyeceğim. Dur bekle.
Bu çiçekler de çok güzel.
Ben de. Ben de bence.
Al bakalım.
Ay. Çok güzel çiçekler.
Sana da. Rengi pembe yapayım.
Armiş. Armiş.
Hı.
Video çekiyoruz mu?
Evet.
Anne çok güzel bir annesin. Biz sana kurban olduk.
Evet.
Armiş video çekiyoruz mu?
Evet. Çektik.
Evet. Evet, şu anda ben uyuyacağım. Herkese iyi geceler.
Benim kapatmam lazım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz diyor Ada. Ben de görüşürüz diyorum. Kartal sen de görüşürüz.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, yarın part 2 gelir. Belki bugün de gelir. Ama bugün çok geç oldu. Yarın kesin de getiririz bence. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.